E, oğlan geldi zaten. Ders mers yapar, kapatayım.
Torunun için bak nasıl da kapatıyorsun. <laughs> Sanki benimki can değil. Bir saattir başım şişti vallahi.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk dede.
He?
Oğlum. Paşam. Paşam. Ne oldu oğlum? Seni keyifsiz gördüm. İyi misin oğlum?
Ya babaanne keyif mi bırakıyorlar adamda ya?
Bir şey mi oldu yavrum?
Aman babaanne. Bilmiyorsun sanki. Her zaman olan şeyler.
Annenle babanla mı?
Ya evet, oğlunuz ve gelininiz yani. Ya alıp başımı gideceğim, görecekler günlerini.
Niye tartışıyorlar ki oğlum? Bir sorunları mı var?
Of dede, ne bileyim ya. Ya bana soracağınıza gidin onlara sorun. Bıktım artık ya. Ya kim çocuk, kim anne baba belli değil.
Sen de üzme kendini boncuğum. Kızma annene, o da çocuk. Yaşı mı var onun?
Oo babaanne sen de. Ya küçülsün de cebime girsin.
Her ailede olur böyle şeyler. Hem neymiş öyle alıp başını gitmeler falan ha? Ben bunu duymamış olayım. Annen de sır küpü oldu gitti. Ben de onun bir annesi sayılırım. Anlatsa da bilsek fena mı olur? Belki bir faydamız bile dokunur. Konuşsa ya her gün burada. Hadi kalk oğlum, ellerini yıka hadi.
Hadi evlat.
Hadi boncuğum. Hadi benim oğlum. <laughs> Kızım, son tabağımı da getirdim ha. Ah. Ah.
Sandalye tepesinde mi oturacaksın anne?
Önemli değil kızım. Gel sen de otur şöyle. Ana kız biraz konuşalım.
Hayırdır anne? Mete bir şey yaptı.
Mete'nin bir şey yaptığı yok kızım. Ama siz böyle karı koca birbirinizi yerseniz işte o zaman Mete bir şeyler yapacak.
Bilmece gibi konuşma anne, bir şey mi oldu?
Onu ben değil sen anlatacaksın. Ne olduğunu ne bittiğini tek tek anlatacaksın. Ayhan'la yine kavga etmişsiniz. Ne alıp veremediğiniz var? Sizi geçtim. Mete çok etkileniyor. Yapmayın. Gençler sıkıntıya gelemez yavrum. Alıp başını gider diye korkuyorum maazallah.
Vallahi anne, madem konuyu sen açtın ben de konuşacağım. Dükkan kirasıymış, faturalarmış, borçmuş, harçmış derken gözümüz ne Mete'yi ne de başka bir şeyi görmez oldu. Anlayacağın evde huzurumuz kalmadı.
Aa, niye anlatmıyorsun kızım? Biz bir aile değil miyiz yavrum? Böyle şeyler gizlenir mi hiç? Ee, ne olacak peki şimdi?
Ne olacak? Dükkanı kapatacağız, olacak bitecek.
Aa, olur mu öyle şey yavrum? Ne yer ne içersiniz? İşsiz güçsüz bir ocak tüter mi hiç öyle?
Sen gel de bunu sevgili oğluna anlat. Tutturmuş dükkanı kapatacağım, dükkanı kapatacağım. Başka bir şey bildiği yok. Neye güveniyorsa artık anlamadım gitti.
Yavrum, ne kadar borcu var Ayhan'ın?
Abi bu kadar parayı nasıl ödeyeceksin? Ha deyince de bulunmaz ki bu kadar para. Yenge ne diyor bu işe?
Yengen ne diyecek? Anana gidip yerleşelim, evi de satalım diyor.
Vallahi abi bu durumda yapılabilecek en doğru hareket bu. Hem o ev dubleksti değil mi?
Ha.
Bence hiç zaman kaybetmeyin. Bir an evvel geçin yerleşin eve.
İyi hoş diyorsun da anam babam yaşlı insanlar. Alıştıkları bir düzenleri var. Bakalım onlar kabul edecekler mi?
Sen de haklısın abi.
Gelin tabii kızım, burası sizin de eviniz. Ah, niye bugüne kadar söylemediniz? Ah, zararın neresinden dönersek kârdır.
Ah anneciğim. Ne yapalım? Siz anne olarak baba olarak yaptınız yapacağınızı. Dükkanı sizin sayenizde tuttuk. Artık çocuk değiliz ki. Kendi ayaklarımızın üstünde duralım istedik. Kısmet işte. Ah bir kere insan tökezlemeyi versin. Bir daha ayağa kalkması kolay olmuyor.
Kızım, kaç yaşında olursanız olun, benim çocuklarımsınız siz. Neyimiz varsa zaten sizin. Fani dünya, kefenin cebi yok ki kızım. Siz sıkıntı içindeyken biz nasıl huzurlu olalım? Ayhan oğlumu ara da söyle akşam yemeğe gelsin ha. Hep birlikte konuşuruz. Heh.
Anneciğim suyun ilaçlarını atlama.
<laughs> Sağ ol yavrum.
Yeter oğlum, gözlerini yedin bitirdin kızı. Madem bu kadar görmek istiyorsun, böyle uzaktan uzağa olmaz. Kalk gidelim işte. Ne deme eğer masalarda oturuyorsak.
Anlamıyorsun galiba. Duygu benimle hiç ilgilenmiyor ki. Yüzüme bile bakmıyor. Bizim dünyalarımız ayrı. Kız bir giydiğini bir daha giymiyor. Son çıkan ne varsa onun elinde oyuncak. Bir de bana bak. Dershane paramı bile babaannem ödüyor. Giyim kuşam desen tam bir fiyasko.
Oğlum sen de azıcık dikkat edeceksin üstüne başına. Tek çocuk tek torun değil misin sen?
Öyleyim ama tek kuruşum yok.
Ağlamayana meme yok oğlum. Aza kanaat etmeyeceksin. Yetmiyor, geçinemiyorum diyeceksin. Bak o zaman ceplerin nasıl da doluyor.
Ellerine sağlık anacığım. Çorba çok güzel olmuş.
Afiyet olsun oğlum.
Baba, ilaçlarını düzenli alıyor musun sen?
Alıyorum oğlum.
Unutuyor, unutuyor. Ne ilaç alması yavrum? Bazen içtiği ilacı bir daha içiyor. İçtim diyorum, içmedim diye ortalığı birbirine katıyor. Bu unutkanlığıyla iyice sağlığından olacak diye korkuyorum.
İçmedim diyorsam içmedim. İlaç demişken nerede benim ilaçlarım? Akşam ilaçlarımı içmedim.
Hmm, bak yine başladı işte.
İçtin baba, içtin. Kendi ellerimle verdim ilaçlarını. Bundan sonra ilaçlarına bizzat ben ilgileneceğim.
Ne iyi edersin kızım. Beni de büyük bir dertten kurtarmış olursun.
Ne demek anneciğim? Bu benim görevim.
<laughs> Oğlum, olanlardan haberim var. Meliha kızıma da söyledim. Burası sizin de eviniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Baban da ben de sizin burada kalmanızda bir sakınca görmedik. İstediğiniz zaman gelip yerleşebilirsiniz. <laughs> Ah. <laughs>
Vay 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 vay. Ayhan Bey ve eşi de buradaymış ya. Vallahi sizi gördüm de çok şaşırdım yani. Oho. Kimler gelmiş? Hayırdır? Bu gece nöbeti siz mi devraldınız?
Hayır tabii yavrum, hayır. Bundan sonra bu sofraya birlikte oturacağız. Babaannenlere taşınıyoruz oğlum.
Aa. Ya hayırdır anne? Ya sen buraya gelip gitmekten şikayet ediyordun. Ya fikrini değiştiren ne oldu?
Hadsizleşme!
Gerçekleri söylemem neden bu kadar gücünüze gitti anlamadım ha. Ya babaanne, sen bana her zaman doğruları söylemem gerektiğini, anne ve babamdan hiçbir şey gizlememem gerektiğini söylememiş miydin? Anlaşılan kimse doğrularla yüzleşmek istemiyor. Keşke zamanında babama da bu nasihatleri etseymişsin.
Kes sesini!
Oğlum.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Şş, oğlum.
Dedenle babaannene dua et. Yoksa çoktan ayağımın altına almıştım seni.
Oğlum. Hadi oğlum sen ellerini yıka da sofraya otur. Hadi çocuğum.
Tokum ben ya.
Ah. Oğlum, aa, yapma oğlum. Hadi çorbanı iç bakayım. Hadi yemeğini ye.
Ay şundan kurtulduğumuz çok iyi oldu. Bak bu ne kadar modern değil mi anne? Ay, her yer vıcık vıcık eşya dolu.
Kızım, benimkileri kullansaydık. Evde her şey var. Keşke onları hiç açmasaydın. Atölyede bir köşede dururlardı. Allah'ın izniyle yeni ev alınca açar orada kullanırdınız kızım.
Aman anne, benimkiler çok mu iyi sanki? Bunlar gibi çerçöp hepsi. Hem yeni bir evimiz olursa tepeden tırnağa yeni isterim her şeyi. Bıktım artık eskilerle yaşamaktan.
Allah gönlüne göre versin kızım. Bunları ne yapacaksın peki?
Köye göndeririz. Hepsi demode olmuş zaten.
Ama yavrum, onlar benim çeyizimden kalma. Hepsinin anısı var.
Taban çanan anısı mı olurmuş canım? Atıyorum vallahi hepsini. Hiç umurum değil. Ay bitmiyor, bitmiyor, sar sar bitmiyor. Her yer eşya dolu. Ay anısı varmış. Topla topla bitmiyor. Çer çöp hepsi. Iy.
Arkadaşlar, önümüzdeki ay doğum günü partisi yapacağım. Hepiniz davetlisiniz. Hediyelerinizi şimdiden hazırlayın.
Yuh, bir ay öncesinden doğum günü mü hatırlatılırmış? O zamana kadar unuturuz zaten. Hatuna bak ya. Oldu olacak ne alacağımızı söyle de tam olsun bari.
Aman aman, şimdi sıralamaya başlarsa hiç şaşırmam. Bence eşeğin aklına karpuz kabuğu sokmayalım. <laughs>
Sen şimdi bana eşek mi demek istedin anlamadım ben.
Anlamayacak ne var kızım? Deyim yerindeyse bal gibi de eşek dedi tabii. <laughs> Bu sayede Duygu'nun doğum günü hediyesini de bulmuş oldum. Karpuz kabuğu.
Geçin dalganızı geçin. Ne yapacağım karpuz kabuğunu ben?
Gemiler yaparsın.
Vay, Suskun Prens konuştu. Film izliyorsun, cool. Ödül almıştı değil mi o film?
Hangi film?
Ahmet Uluçay'ın ilk sinema filmi. Karpuz kabuğundan gemiler yapmak.
Ben sana bu filmin D V D'sini alayım da bugünün anısına izler beni hatırlarsın. <laughs>
Baba. Baba kalk yatağına.
Ne? Ne oldu?
Bir şey yok. Horlamandan televizyon duyamıyorum.
Uyumuyorum ki ben. Ne horlaması?
Uyumadan bu sesleri nasıl çıkarabilirsin baba?
Meliha kızım.
Ne var anne? İzlediğim diziye kendimi veremiyorum. Baba. Baba kalk yerine yat.
Tamam, tamam. İlaçlarım nerede benim?
Baba içtin ya ilaçlarını. Daha kaç kere içeceksin? Oo, işimiz var sizinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.